Merhaba sevgili öğrencim, sana çok güzel sözcüklerle geldim. Bugün neredeyiz biliyor musun? iki bin yirmi T Y T sınavındayız. Burada karşımıza çıkan ve içerisinde bir parça dil bilgisi kurallarını bilmemiz gereken bir yazım kuralı var aslında. Nedir hocam bu? Biliyorsun biz seninle zaten derslerde sıfat fiil eklerini gördük. Hani o anası mezar dikecekmiş diye kodladığımız klişe kodlardaki ekler aslında bunlar. Hocam bak, birleşik sözcüklerin yazımında eğer ikinci sözcüğümüz, sözcükleri böldük. Birinci sözcük, ikinci sözcük diye. İkinci sözcüğümüz eğer bu sıfat fiil eklerinden bir tanesini alırsa o zaman ne yapmak durumundayız biliyor musun? Bu sözcükleri bitişik yazmak durumundayız hocam. Barışsever derken burada sıfat fiil eki alan sözcüğümüz ikinci sözcük. Dolayısıyla ne yaptık? Bitişik yazdık. Ya da karınca incitmez. Aslında bu bir sıfat tamlamasının sıfatı, yani tamlayanı oluyor biliyor musun? Yani karınca incitmez nedir? İnsandır değil mi? Biz bunu insan için kullanırız. Karınca incitmez insan. Dolayısıyla buradaki mez, işte o anısı mezar dikecekmişteki mez olan sıfat fiil eki. Ne yaptık? Yine bitişik yazdık hocam. Gökdelen derken aha da burada ne gördük? Yine bir sıfat fiil eki gördük ama kaçıncı sözcükte? İkinci sözcükte hocam. Çok bilmiş, çok bilmiş insan, çok bilmiş kişi. Ne yaptık? Miş sıfat fiil ekini getirdik. Dolayısıyla bunu da bitişik yazdık. Ama mesela şöyle bir örneğim ol-, olsaydı, deseydik ki çalar saat mesela, burada ilk sözcüğümüz sıfat fiil ekini alacağı için bunu ne yapacaktık? Ayrı yazacaktık. Evet, bunlar soru olarak soruldu hocam. Sen de bu kuralları lütfen aklında tut. Sınavlarda buna göre bu kuralları göz önünde bulundurarak sorularını çöz.